Herkese günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Az önce diğer videoyu kapattım, bu videoyu açtım. Ne yapıyorum? Şimdi hızlıca kahvaltı hazırlıyorum. Biliyorsunuz bugün yola çıkacağım. Kırklareli'ne geri dönüyorum. Şöyle güzel bir kahvaltı yapalım dedik. Sonrasında ben hazırlanıp yola çıkmam gerekiyor. Hemen hızlıca evde ne varsa onları koydum. Gökhan sağ olsun gitti simit aldı. Şöyle domates kestim, peynir, zeytin. Burada yumurtamız haşlanıyor. Çayımı demledim. Böyle çöktü zaten, bu hazır. Bir de şöyle sucuk kızartıyorum. Böyle şimdi hızlıca bir kahvaltı yapacağım. Sonrasında artık yolculuk başlayacak benim için tekrardan. Birazdan görüşürüz. Evet, kahvaltımızı yaptım. Mutfağımı toparladım. Şimdi gitmeden son böyle bir evi toparladım. Ee, çamaşırları attım makineye, renkliler vardı ama toz deterjan bitmiş. Hemen Gökhan sağ olsun markete gitti. Şundan almış. Tursil. Leylak bahçeli. Şöyle bir buçuk kiloluk almış. O ona yeter zaten. Bir daha geldiğimde ben artık bakarım büyük boyuna. Şimdi onları da koyayım. Güzelce e, bavul hazırlayacağım. Bavulumu hazırlayacağım. Buradan götüreceklerim de var. Sırt çantasıyla gelmiştim ama şöyle bir bavulu hazırlayayım. Bir kahve içerim. Ondan sonra artık gitme vakti geldi. Saat bire geliyor zaten. İki buçuğa bilet almıştım. Öyle vallahi nasıl başladı, nasıl bitti hatırlamıyorum yani. O kadar hızlı geçti ki. Bir haftalık izin. Ama güzel oldu. Ben mutlaka her e, yıkamaya kalgon koyuyorum bu arada. Bu annemden kalma bir alışkanlık. O da öyle yapar. E, o bir tane makinesini on beş yıl falan kullanmıştı. O her yıkamaya mutlaka kalgon koyuyordu ve hiç makine sıkıntı çıkarmadan on beş yıl boyunca kullanmıştı. Ee, onun kalgondan dolayı olduğunu düşünüyordu. Ben de ondan kalma bir alışkanlık. Öyle yapıyorum yani. Şu Peros'u size göstermiştim ya. Bir daha göstereyim. Kokusu çok güzel demiştim. Evet, ilk başta çok güzel kokuyor. Perdeleri falan bununla yıkamıştım ama kaldıkça kokusu değişen bir e, yumuşatıcı. Ben o kaldıkça değişen kokuyu sevmedim. Gökhan hoşuna gitmiş ama benim hoşuma gitmedi. E, bunu bitirince tekrar alma dedim ona. <laughs> Yine Bim'in e, neydi o? Bim'in biliyorsunuz en sevdiğim var ya. Bulut bulut mavi olandan. Onu favorim. Dedim ondan al. Tamam dedi. Benim kokuya karşı bir hassasiyetim var. O yüzden her deterjanı beğenmiyorum öyle. Bunun da kokusu bayağı bir değişik geldi bana.
Evet, burası tamam. Hemen şimdi güzel bir kahve içelim. Ondan sonra ben bavul hazırlığına geçiyorum. Şimdi bavulumu hazırlamak için geldim de sizi de çok garip yerlere koyuyorum. Çünkü neden diye bir sorun. Ee, şey, tripodu ikisini de şeyde bırakmışım, Kırklareli'nde. Vallahi geldiğimden beri resmen işkence çekiyorum yani. Sizi böyle ayarlayacağım diye garip garip açılar çıkıyor ortaya. Umarım çok kötü çıkmıyordur. Ay, şimdi hemen hızlıca bavulumu hazırlayacağım. Bir tane şu montumu götüreceğim. Bunu böyle koyayım. Zaten bu neredeyse bavulu doldurdu. Şu kırk, e, Kapadokya'dan aldıklarımı da götürüyorum bir kısmını. Gökhan için bıraktıklarım burada. Şöyle şunları götüreyim. Kazaklarımı. Çoğunu giymedim ama yine de bunlar hepsi gidince yıkanacak mecburen. Bütün bavulu akşam artık beraber sizinle beraber boşaltıp e, makineye atarız. Giyeceğim şeyleri ayarladım. Onlar içeride zaten. Sadece bunlar kaldı. Vallahi bavullarda yaşamaktan o kadar sıkıldım ki. Yani bir ayağım burada, bir ayağım Kırklareli'nde. Burada neyim var, oraya ne götürdüm, <laughs> bazen kafam karışıyor gerçekten. Zormuş böyle yaşamak. Ama yapacak bir şey yok. O yüzden moralimizi bozmuyoruz. Götüreceğim kitaplar falan da var. Onları da ayarlamam gerekiyor. Şurada makyaj malzemelerim var ama hiç makyaj yapacak modda değilim. Sadece saçlarımı düzelteceğim. Onun için şu düzleştiricim burada kalsın. Şöyle getirdiğim pantolon var. Bunu da giymedim. Bu da kalsın. Burada gözlükler falan filan var. Ee, şöyle sakız falan var. Bunlar da içinde kalsın bu şekilde. Hiç şey yapmayayım, boşaltmayayım. Bunu direkt böyle koyayım. Bakalım kitapları sığdırabilecek miyim? Bu da bu şekilde olsun. Kitapları sığdıramayacağım sanırım ya. Almak istediğim kitaplar vardı da. Şunu da koyayım. Bavul bu kadar küçük müymüş ya? Daha büyük diye düşünüyordum. Pek bir şey almadı. Şöyle şeyim var. Bana lazım olabilecek şeyler var. Onları götürmem gerekiyordu da. Bunları okumuştum zaten. Şunları şu üçünü götürmek istiyordum ama bunlar sığmayacak sanırım. Sen şöyle dur. Götürmek istediğim bir defter vardı. Bu bana gerekiyor. Bakayım bu o mu?
Neyse bu kalsın şimdilik. Neymiş? Bu da kalsın. Çok acil değil bunlar. Olmadı Gökhan'dan isterim. Bu da çok acil değil. Şuna bakalım. Evet, tamam, bu da acil değil. Bu da dursun. Bir ara geldiğinde de bunları bir ayarlamam gerekiyor ama şu an dediğim gibi hiç o vakitim yok yani. Şu defteri de alacağım. Bu da lazım. Şu hesap makinesi de lazım olacak. Şu kitabımın yarım kaldı. Bunu götüreceğim. Bunlar şimdilik yeter. Tamam. Burası da tamam. Artık düzleştirici şu ön tarafa koyarım. Bavul işimizi de hızlıca hallettik sizinle beraber. Şimdi ne zamanı? Bir kahve zamanı. Bir kahve içeyim. Ondan sonra saçlarımı yapacağım. Ondan sonra giyinirim. Yavaş yavaş yola çıkma zamanı. Evet, kahve tepsimi hazırladım böyle güzelce. Kahvemi de ocağa koydum. İnşallah böyle bol köpüklüsünden bir kahve içeceğim. Cezvemin böyle kusuruna bakmayın. Burada e, kahve makinem yok. Cezve de almadım. Burada çok kalmıyorum diye biliyorsunuz. Gökhan da ben yokken kahve içmiyor. Şöyle eski tip annemin bana <laughs> verdiği, yani bayağı böyle anneannemden falan kalma bir cezvem var. E, onunla yapıyorum. Şuraları falan pas değil bu arada, eskimiş ama e, dışını falan terledim ama gene de bu şekilde e, duruyor. Pis değil ama <laughs> eski sadece, onu söylemek istedim. Şunları biliyor musunuz bilmiyorum. Bizim çocukluğumuzda vardı. Gökhan'la ben de bunu çok severdik. Çok severmişiz yani, ikimiz de çok severmişiz. Ee, Cino bizim çocukluğumuzun çikolatası. Böyle Gökhan bir markette bulmuş. Paketli olarak almış yirmi tane falan. Bizim zamanımızda bunlar çok meşhurdu. Çok da severek yiyorduk. O zamanlar biliyorsunuz çok fazla çikolata çeşidi yoktu. Sınırlıydı yani. Bunlar da en meşhurlarıydı. Böyle görünce nostaljik oldu bizim için. Böyle yani. İkimiz de çok severek bunu yiyoruz. Kahvenin yanında da güzel oldu bence. Şimdi kahvemiz olsun. Güzelce biz bir pazar keyfi yapalım. Sonra artık yıldız yolcu. Evet, kahvelerimiz hazır. Böyle bol köpüklüsünden. Şimdi bize afiyet olsun. Evet, hazırlandım ben. Şimdi çıkıyorum. Burada bavulum. Gökhan da üstünü değiştiriyor. Beni kapıya kadar yolcu edecek. Taksi çağıracak bir de. Vallahi nasıl geldim, nasıl gittim inanın ki bilmiyorum. O kadar hızlı geçti ki.
Rüya gibiydi diyelim ama güzeldi. <laughs> Gökhan da bana gülüyor. <laughs> Üstünü giyiniyor bir yandan. Öyle valla çok hızlı geçtim. Dediğim gibi nasıl geçti anlamadım. Ama çok şükür bir hafta buradaydım. Güzel zaman geçirdik. Tekrarı olur inşallah <laughs> diyorum. İnşallah temelli kavuşuruz. <laughs>
Evet.
Öyle.
Patron bana on bin lira maaş vermeyi kabul <laughs> ederse.
<laughs> Planlarımız var. <laughs> Öyle ben şimdi gideyim. Artık sizinle büyük ihtimalle Kırklareli'ne vardığımda konuşuruz. Bir oradayım, bir buradayım. Görüyorsunuz Yıldız hep yollarda, bavuluyla. <laughs> Kırmızı bavulu ve Yıldız hep yollarda. Öyle. Ben şimdi çıkıyorum. Artık akşam Kırklareli'ne vardığımda konuşuruz. Ee, nerede kalmıştık diyorum. Köşemdeyim gördüğünüz gibi. Kürkçü dükkanı misali döndüm, dolaştım, gezdim, tozdum. Kürkçü dükkanına geri döndüm. Ama özlemişim gerçekten, şaka bir yana. Ee, indiğim anda hem işimi <laughs> hem de burayı, bu şehri özlediğimi fark ettim. Gezmek, tozmak güzeldi ama bitti. Şimdi artık yarın kaldığımız yerden devam ediyoruz. Saat sekiz gibi indim. Ee, sonrasında eve geldim. Hızlıca bavulu boşalttım. Size çekerim demiştim ama inanın ki hiç halim yoktu. E, tahmin edersiniz ki çok yorgunum günlerdir. Ee, bir de yolculuklar, arabalar gerçekten insanı yoruyor. Bir şey yapmasanız, otursanız bile yoruluyorsunuz yani. Şimdi geldim. Ee, dediğim gibi hızlıca bavulu boşalttım. Hepsini kirliye attım. Ee, onları artık yarın yıkarım. Bugün e, yani yıkamaya da halim yok. Zaten çok da bir şey yoktu. Yani hepsi makineyi dolduracak kadar değildi. Artık bakarım bu hafta içinde onları yıkar, yıkayıp ayarlarım. Ee, sonrasında duş aldım güzelce. Saçımı da kurutmadım. Böyle kabarık kabarık duruyor şu anda. Ee, yemek için de yemekle haz-, yani yemek hazırlamakla uğraşmak istemedim. Evde şey vardı. Nesfitler var ya, ondan vardı. Onu yoğurtla yaptım. Onu yiyeceğim birazdan. Dediğim gibi yoğurtla artık onu yiyelim. Bir de bitki çayı yaptım. Zaten günlerde yediğimin haddi hesabı yok. E, tatlılar, börekler, sabahları simitler, poğaçalar yediğimde yedim yani. Birazcık saldım. Artık yarından itibaren kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hem çalışma hayatına geri dönüyoruz. E, tatil bitti. Hem de yemek düzenimize geri dönüyoruz. Bir de tatil videolarının altına bile şey yazdınız. Temizlik videosu <laughs> istiyoruz diye. E, siz istiyorsunuz ki ben yirmi dört saat temizlik yapayım ama öyle olmuyor maalesef.
Ee, arada gezmek de gerekiyor. Ama dediğim gibi artık kaldığımız yerden devam ediyoruz. Temizlik videoları devam edecek. Merak etmeyin. Ee, ben de özledim. Temizliği de özledim. Eski düzenimi de özledim. Dediğim gibi yarın, artık yarından itibaren beslenme düzenime geri dönmem gerekiyor. Neyse çok uzatmayayım. Yargı başlayacak. Onu izleyeceğim. Artık birazcık da dinleneyim. Sizleri seviyorum. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Başka videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.